Aliyev'e PUTİN tehdidi. Evet, tehdit gecesi diyebiliriz buna. Neden? Ermenistan lehine veya aleyhine bir durum olduğunda PUTİN hemen harekete geçiyor. Şu anda Ermenistan'ın aleyhineydi durum, lehine çeviriyor. 10 Kasım'daki yapılan anlaşmada evet Rusların lehine giden bir durum var. PUTİN bu zirveyi kendilerine lehine olan durumu korumak ve daha avantajlı hale getirmek için start aldırıyor. Türkiye'nin Ukrayna ile yakınlaşması ve özellikle anlaşmalar yapması, savunma işbirlikleri Putin'i çılgına çeviriyor. Ve Aliyev'in de bu süreçte Putin'in tabii ki sözünden çıkmadığını söyleyebiliriz. Neden mi? Hankendi'ye dayandık, Ruslar geliyor, Türk gücünü kabul ettiremiyor. Ben daha ne diyeyim? Evet, masaya yumruğunu vuran bir Türkiye var. Güçlü bir Türkiye var. Rusların gelişmiş silahlarını Libya'da ve Suriye'de kevgire çevirmiş bir Türkiye var. Böyle güçlü bir Türkiye'nin var olması ve sahada olması, Azerbaycan'ı desteklemesi ve bu moral güçle Karabağ'da alınan büyük zafer kahraman Azerbaycan ordusunun neferleri sayesinde Rabbimin izniyle. Ama ne oldu? Hankendi'ye dayandık, bir anda Ruslar bedavadan topraklara girmeye başladılar. Hankendi ve benzeri bölgeleri aldılar. Size ne demiştim? 50 bine yakın Ermeniyi taşırlar demiştim değil mi? Şimdi hemen rakama bakın. 50 bin çıtasına gelince Ermeni taşımayı bıraktılar. Öngörü buna denir. Sizlere 15-20 gün öncesinden 50 bin kişilik bir Ermeni nüfusunu getireceklerini ilan etmiştik burada. Ve Ruslar yapacaklarını yapıyorlar. Tabii ki endişe verici bir durum. SİHA'larımız başta olmak üzere Türkiye'nin elektronik harp araçları ve adını sayamadığımız birçok gizli teknolojisi sayesinde Ruslar sahada şok oluyorlar. Şimdi Karabağ kuvvetlerini koydular. İstila güçlerine barış gücü adı verdiler. Dağlık Karabağ'da ne olduğu belli olmayan kişilere hala muhatap kabul ediyorlar. Ama Türkiye özellikle her seçeneği dikkate alan, Karabağ söz konusu olduğunda, Azerbaycan söz konusu olduğunda hiçbir adımdan çekinmeyen bir politika izliyor. Rusya bu durumdan huylanıyor. Bunlardan huylanınca da Sayın Erdoğan'ın bu konudaki kararlılığı gündemi tabii ki daha da geliyor ve bizim de yayınlarımız ve Aliyev'e yönelik baskılar artınca PUTİN bu duruma bir revizyon ve bir balans ayarı çekmek istiyor. Balans ayarını da PUTİN ne yazık ki Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan üzerine yapıyor.
Oradaki başlıklar şu şekilde. Aliyev'e mutlaka baskı yapılacak. Hem ek Karabağ'dan toprak istenecek, hem ek asker için gereken baskı yapılarak imza alınacak. Yani Karabağ'ın tapusunu isteyecek Putin. Evet, Aliyev'den Karabağ'ın tapusunu isteyecek. Bu kabul edilir bir durum değil değerli kardeşlerim. Rusların o bölgeye barışı bırakın, gözyaşı ve kargaşa getirdiği açık. Daha Azerbaycan ordusunun kendi birliklerine bile belli erzak ve lojistik giderken bile Azerbaycan ordusuna giden lojistiği durduracak kadar zıvanadan çıkmış bu istilacıları Aliyev'in bir an önce yollaması gerekiyor. Moskova'da Türkiye'nin bu masada artık bundan sonra olmasını ve Rusların süresinin kısalmasını ve barış gücünün görev dışına çıktığı bölgelerden ayrılmasını da isteyebilir. Böyle olduğu takdirde Sayın Aliyev'in önemli bir kazanım ve önemli bir destek alacağı açıktır TÜRK dünyasından ve halkından. Biz her zaman Aliyev'in Türkiye ile bir planı, bir projesi, bir stratejisi var. Belli yerlerde susmaları bir strateji dedik. Ama Moskova'daki görüşmede iş ciddiye binmiştir. Orada kağıt ve evrakla kanuni resmi bir adım atmak istiyor Putin. Yani biz de Aliyev'den Sayın Erdoğan'ın haksızlıklara karşı durduğu gibi, gerektiğinde yumruğunu masaya vurduğu gibi aynı şeyi Aliyev'den de bekliyoruz. Evet Sayın Aliyev, orada şehitlerimizi ve gazilerimizi gördünüz. Karabağ toprakları şehit kanlarıyla alındı. Biz bu şehit kanlarıyla sulanmış toprakları masada Ruslara teslim edemeyiz. İşte bu yüzden önemli bir adım ve önemli bir hareket gerekiyor. Moskova'da Sayın Aliyev'den önemli bir adım bekliyoruz. Bütün TÜRK dünyasının gözü Sayın Aliyev'de. TÜRK ordusu gerektiği şekilde, gereken durumda Azerbaycan'a her şekilde destek. Azerbaycan'ın bir isteğiyle bile biz gereken her türlü adım atacağımızı ilan etmedik mi ettik. Bu kadar açık desteği alan bir Azerbaycan'ın Ermenilerle kucaklaşan Rusya'yı Moskova'da ziyaret etmesi hiçbir şekilde hayır ve fayda getirmeyecektir. Sadece ve sadece umudumuz az olsa da Sayın Aliyev'in Moskova'da kırmızı çizgileri belirterek Karabağ'da hiçbir gücü istemediğini, orada Azerbaycan askerlerinin olması gerektiğini de belirtebilir. Rusların o bölgede geçici olduğunu ve sürenin azaltılmasını da talep edebilir. Ama Ruslara karşı TÜRK gücünün orada dengeleme unsuru olduğunu bütün dünyada, TÜRK dünyasındaki 10 yaşındaki çocuk bile anlamıştır. Aliyev'in de anlaması gerekmektedir. Evet, oraya yolladığımız EYP ve mayın arama timleri her yönden kendini geliştirmiş, teçhizatlı ve güçlü askerlerdir. Her türlü komando ve harekat özelliğine sahiptirler. Ama ayrıca Ağdam'daki gözlem birliği, Bunun yanı sıra yoğun bir şekilde komando sevkiyatının olduğu yöndeki haberler Azerbaycan'ın Rusya'ya karşı kendisini güvene alma isterisinde olabilir. Ama şu husus var ki özellikle Türkiye'nin askeri desteğinin artarak devam etmesi İran'ı rahatsız etmektedir. İran'ın Ermenistan'la yakınlığı bellidir. Evet, İran sınırında Sayın Aliyev'e yapılan durumlar da bellidir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı duruşunun özellikle Moskova'ya giden Aliyev'in gönlünde ve davranışlarına sirayet etmesi ve açıklamalarında asla ve asla Laçin'den, Hankendi'den, Ağdere'den ve Hocavent'ten vazgeçmediğini orada kameralar karşısında ilan etmesi gerekmektedir. Oraların Azerbaycan toprağı olduğunu Paşinyan'ın yanında ilan etmesi gerekmektedir. Türkiye elinden gelen her adımı atmaktadır. Atmaya da devam etmektedir. Hiçbir ülkenin Azerbaycan'a destek veremeyeceği kadar desteği vermektedir. Aliyev'in Ankara'ya giderek de Moskova'ya gitme seçeneği üzerinde durması daha şık olacaktır. Önce Ankara'ya uğramalı, oradan Moskova'ya geçmelidir. Bu gibi örnekleri Libya'da Serac'da gördük. Libya'da desteklediğimiz birkaç mahalleye sıkışan Libya ordusu ve Sarac hükümeti Türkiye ile beraber hareketi hızlandırmış ve Libya'nın yarısına sahip çıkmışlardı. Türkiye'nin desteğiyle yarısını geri almışlardı darbeci Hafter'den. İşte o Sarac Türkiye ile görüşmeden Moskova'ya çağrılmış, Türkiye ile görüşmeden Moskova'ya gitmemişti. Türkiye'ye geldikten sonra Moskova ziyareti iptal olmuştu. Çünkü Ruslar bu harekete bozulmuş ve Türkiye'den gelen bir konuğa zorla bir şeyler kabul ettiremeyeceklerini anlamışlardı. Fransa'ya gelince, Fransa'nın Putin'in yaptığı bu görüşmede perde gerisinde olduğuna eminim. Evet, Fransa'nın istekleri Dağlık Karabağ'da bir devletin kurulması. Bununla beraber Putin'e belli alanlarda Rusya'ya yaptırımdan hafifletilmesi teklif edilmiş olunabilir. Nasıl İran Ermenistan'a silah ve gıda yardımı yapınca belli ambargolar kalktı, aynı şekilde bu durumdan faydalanmak isteyen bir Putin de olabilir. Şimdi Sayın Erdoğan'ın Batı'ya karşı Karabağ savunması, NATO'daki durumu bile riske ederek gerçekten Azerbaycan'ı sahiplenmesi takdire şayan bir durumdur. İsteğimiz sahadaki kazanımın masada asla verilmemesidir. Gelişmeler oldukça sizlere anlatacağım. İnşallah güzel haberler bizi bekliyor. Görüşmek üzere. Sadece ve sadece Sayın Aliyev taviz vermesin. Ama taviz verirse kötü haberler de bizi üzer. İsteğimiz taviz vermemesi. Gelişmelerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.